Günaydın arkadaşlar. Yepyeni bir bölüm, yepyeni bir macera başlıyor. Ben önceki bölümleri çok beğendim. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Yani uçak turu, işte adalar vesaire. Airlie Beach o yüzden en beğendiğim yerlerden biri oldu Avustralya'da yine. Yine buraya aşık oldum. Şimdiki yolculuğumuz Hervey Bay'e gidiyor. Burada balinaları izleyeceğiz bu bölümde. Umuyorum ki görebileceğiz. Başlıyoruz ama uzun uzun bir yolculuk olacak. Sıkıcı yerlerde açmıyorum videoyu sıkılmamanız için. Gidiyoruz. Brisbane'a bile yaklaştım arkadaşlar artık. Yani 500 kilometre falan var ama Hervey Bay güzel bir durak noktası olacak. Orada bir tura katılacağım. Sonracığıma artık Brisbane, Gold Coast, Sydney, Melbourne gibi gibi ilerleyeceğiz. Zaten Avustralya'daki son durağımız da Melbourne olacak. Sonraki durak Güney Amerika ama bir küçük 2-3 tane soru işareti var. Onları tamamlayıp sizle paylaşmak istiyorum. Bakalım nasıl olacak. Yollar sıkıcı. Hervey Bay'e gidelim. Keyfimize bakalım. Hop geldim. Yepyeni bir bölüm başlıyor arkadaşlar. Hervey Bay'e geldim. Hervey Bay Brisbane'dan yaklaşık 300 kilometre uzaklıkta bir sahil kasabası. Birlikte keşfedeceğiz. Hatta bu bölümde yine bize özel bir tur ayarladım. Bunu sadece <laughs> Gülşah Merve Yüksel ile görebilirsiniz. Kambur balinaları izlemeye gidiyoruz birazdan. Şehre yürüyeceğim. Çok güzel bir hostelde kalıyorum. Ama 4 kilometre uzaklıkta. Birazcık yürüyeceğiz. Bakalım nasıl bir gün olacak, çok merak ediyorum. Şöyle size, ay harita niye böyle? Nerede olduğumu göstermek istiyorum. Avustralya'nın artık güneyine doğru iniyoruz. Bulutların güzelliği. Biraz Pasifik Okyanusu kenarında yürüyeceğiz. Avustralya'da en sevdiğim olay bu. İnsanların yürüyebileceği her adımda ya parklar var ya yürüyüş alanları var.
Hava da pek bir puslu ama burada bir Hervey Bay jetisi var. Bayağı bir kilometre falan. Baksana uzunluğuna. Burada insanlar denize giriyor. Böyle yürüdük. İskele. Peki siz hatırlıyor musunuz? Biz Avustralya'nın en uzun iskelesini, jetisini nerede görmüştük? Busselton'da görmüştük. İlk video. Avustralya ile ilgili ilk video muhtemelen. Çok uzundu o ve çok turistikti. Şimdi burada da bir diğeri var. 1917 yılında yapılmış. Tren mi geçiyormuş? Kambur balinalarla ilgili arkadaşlar 14-15 metre uzunluğundalar ve 30-40 tona kadar çıkabiliyorlar. Maalesef ki nesilleri tükenme tehlikesi altında ve özellikle Pasifik Okyanusu'nda çokça görebiliyoruz. Hervey Bay ise onları görebileceğimiz en doğru noktalardan biri. Bakalım, çok heyecanlıyım onlarla tanışmak için. Nasıl olacak? 119 dolar yarım günlük turun ücreti. Kambur balinaları izlemeye gidiyoruz biraz. Evet, balinaları izlemeye gidiyoruz arkadaşlar. Her bölümde bambaşka bir macera olduğunun farkındayım. Son 3 bölüm, YouTube'daki son 3 bölümü gerçekten çok beğendim. Bakalım şimdi kambur balinalarla nasıl tanışacağız? Büyük bir soru işareti. Evet, başladık. Bakalım kaç saatlik bir tur olacak, hiçbir fikrim yok ama gidiyoruz. Sanıyorum ki 5 gibi falan döneceğiz. Bakalım.
Merhaba.
Might possibly like the sound of the engine. Doing another lap, so coming down the right hand side.
Merhaba. Ne kadar büyük görebiliyor musunuz?
So again, we'll just drifting along and look up to the whale that they decide to do at the moment. Sometimes they use the boat as shelter and protection if this chase behaviour continues.
Umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar. Bence güzeldi ya. Yani kambur balinalarla da tanışma fırsatımız oldu. Çok uzaktan gördük. Böyle çok yaklaşmadık ama tabii ki hayvanlar 30 tonda, yani yanımızda atlamayacaktı herhalde ama bazı güzel görüntüler yakaladım. Buradan sonra nereye gideceğiz? Az çok bilgim var. Gold Coast'a doğru iniyorum artık.
Geldim sana Brisbane. Son 80 kilometre. Trafik niye var bu kadar ya? Ben Northern Territory'den geliyorum arkadaşlar. Benim için bunlar çok fazla. Bunu alışmam lazım. Gençler vallahi ben bir şeyler yapıyorum buralarda. Umarım sıkıntı <laughs> çıkmaz. Çünkü çok fazla trafik var orada, bekleyemem, baksana. Aa, ben unutmuşum bu kadar trafik olduğunu dünyada. Ay ceza yemem umarım. Harley aldım, kaptırdık gidiyoruz. Anarşikim bugün. <laughs> Abi ben böyle bir trafik görmedim ya. Yani çok uzun kilometre. Oy. Oğlum yavaş gidin. Turist var. Benim de çantalar var. Dur bakayım. Dayı. Bunlar bayağı Türkiye'deki gibi gidiyorlar ha. Ulan beni alaydınız yanınıza. Tüh. Kesin bu yasaktır ha. Tabii ki yasak. 2 gün önce Brisbane'a vardım arkadaşlar. Instagram'dan çok güzel bir mesaj aldım Aslıhan'dan. Aslan 7 senedir burada yaşıyor ve oğluyla yaşıyor. Dedi ki istersen kalacak yer arama, bizde kal. Ben de atladım direkt onun enerjisini alıp Brisbane'a geldim. Kesinlikle muhteşem bir evlada sahip, çok güzel bir anne, onun için uğraşan, çabalayan, çok güzel bir anne. 2 gün çok güzel zaman geçirdik birlikte. Üstelik sonra da benim 11'inde doğum günüm. Doğum günümü kutladık hep beraber ve benim için unutulmaz bir an oldu. Hafta içi denk geldiğim için çok birlikte gezemedik. Video çekeriz dedik. Sahile Sungate'e gittik ama çok rüzgarlıydı. Biraz yürüdük.
Sonrasında döndük ve bugün şimdi artık şehir içine, Tenerife doğru gidiyorum. Birazdan sizinle birlikte şehri gezmeye başlayacağız. Bakalım nasılmış Brisbane sokakları. Ben nereden gideceğim hiçbir fikrim yok. Bir yandan nereye bakıyorum. Köprü ne güzel bir köprü. Bizim şeye benziyor burası ya, Galata Köprüsü'ne. Şimdi sağ diyor. Gençler, turistim, plakam yabancı. Bana sinirlenmeyin yanlış işler yaparsak. Dur bakayım. Motorway diyor. Niye motorway'e giriyorum ki? Tamam. Ha, Elizabeth tamam. Street sağ. Ay çok karmaşıksın. Şurası muhtemelen ilerisi şehir merkezi olabilir. Bakayım. Tamam. Aynen. Lan niye kimse gelmiyor? Oo, tarihi binalar var. Vay, güzel. Hadi gidin önümden. Aa, çok tatlısınız. Uy. Bu ne binası? Üniversiteymiş bak. Ya, ağzım açık geziyorum var ya, toslayacağım birine. Geldik Queensland'in başkenti Brisbane arkadaşlar. Kesinlikle buraya gelmek için çok heyecanlıydım. Çünkü Avustralya'da yaklaşık 7 aydır motosiklet kullanıyorum. Ve geldiğim ilk büyük şehir. Yani Perth ve Adelaide de büyüktü ama burası bir başkent denecek büyüklükte ve kalabalıklıkta. Çünkü o aynı zamanda Avustralya'nın en büyük 3. şehri ve aslında gittikçe kalabalıklaşan bir şehri. Şehri arkamda gördüğünüz, daha yakından da göstereceğim size. Brisbane Nehri ayırıyor ve okyanusa kadar bu nehir gidiyor kilometrelerce. Direkt asansör var, aşağı indiriyor bizi.
Avustralya'da alanlar çok büyük ve geniş olduğu için topraklar, şehirler böyle iç içe sıkışmaktansa kilometrelerce uzanıyor. Galiba Sydney bunlardan en büyüğüydü. Ama Brisbane'da videoda gördünüz yani 40 kilometre falan trafiğe kaldık. Şimdi bakalım şehir merkezine doğru gidiyorum. Kalabalık Elizabeth Street falan var. Nasıl olacak? Güzelsin, özlemişim büyük binaları. Nehrin kenarında. Ah çok güzel. Feribot. Ve burada da Story Bridge. Manzaraya bak adamlardaki ya, güzelmiş. Eylül ayı Brisbane'da festival ayı. Köprüyü yürüyeceğiz muhtemelen. Baksanıza ne güzel gökkuşağı gibi şey yapmışlar. Çok güzel. Çok güzel şehir hayatını insan özlüyor arada. Brisbane'ın en güzel yönlerinden biri, bak halk nasıl destekleniyor. Bütün toplu taşıma ücretleri sadece 50 sent. Yani gittiğin her yere 50 sent ödeyerek ulaşabiliyorsun. İnsanlar o yüzden kendi araçlarını kullanmıyorlarmış. Çünkü hem çok kolay ulaşım, toplu taşıma hem de çok ucuz. Şimdi nehir tarafından ayrılıp en ünlü caddelerden birine Elizabeth Street'e doğru gidiyoruz. Motorla geçtiğimizde çok beğenmiştim. Şimdi yürüyeceğiz de. Aa, çok güzel. Merkezdeyiz.
Tam Queen Plaza'nın önündeyim. Acayip markalar var Dior'dan Chanel'e Fendi'ye kadar. Muhtemelen en sosyetik yeri. Biz şimdi yukarıdan geze geze Gelibolu Memorial Parkı var. Oraya gideceğiz. Oradan sonra South Bank'a geçeceğiz. Daha gezecek çok yerimiz var Brisbane'da. Ekranlara sığmıyorsun babacığım. Çok tatlı. Ortam çok güzel. Şehrin enerjisi, insanların enerjisi gerçekten güzel. Tabii ki kalabalık ve büyük şehir hayatı var. Yani çok fazla sosyalleşemiyorum küçük kasabalarda olduğu gibi. Ama yine yürürken sabah olduğunda işte insanların birbirine günaydın demesi, gülümsemesi kadar güzel bir şey yok. Bence biz biraz bunu kaybettik. Avustralya'da en sevdiğim olay çünkü güne mutlu başlıyorsun. O zaman biraz daha yürüyelim. City Market varmış. Bakalım nasılmış. Tarih kokan sokaklar gibi. Ay ne güzel burası. Çok beğendim. Baksana binalara. Ha, City Market. Tamam, burası üniversite. Perşembe günleri kuruluyormuş buradaki City Market. Her pazar 8'den 6'ya.
Turkey, chicken, cheese and spinach.
Gülşah. <laughs> Yakaladım sizin.
Abla, hoş geldin.
Ne yapıyorsunuz?
İyi, sen ne yapıyorsun?
Kolay gelsin.
Order number 46. Thank you.
Gurursunuz ya. Tülay ablam ellerine sağlık. Gelmişken şöyle bir çekeyim kısaca sizi. <laughs> Türk İş Gözleme'de de durduğumuza göre buradaki bir pazar var. Pazarın sonu da şeye çıkıyor arkadaşlar. Dönme dolabın olduğu ve bir tane Brisbane yazısı varmış. Oraya çıkıyor. Oradan sonra da Gelibolu Parkı'na gidiyoruz.
Brisbane'da yaşayan, mesaj atan herkese sonsuz teşekkür etmek istedim. Herkesle çünkü görüşebilecek bir zamanım kalmadı Avustralya'da. Mesajlarınızı aldım. En içten dileklerinizi gerçekten çok mutlu olarak ve kendimle gurur duyarak okudum. Teşekkür ediyorum. Kimse lütfen gönül koymasın. Çok üzülürüm. Başka bir yerde kesin tekrar yollarımız kesişecek. Şehirden 5 dakika yürüdüm. 1.2 kilometre ve harika bir parka geldim. Memorial Park var burada. Anzakları hatırlatan, onları unutmamalarını sağlayan bir anıt daha. Bunu Avustralya'nın her yerinde görebiliyoruz. Çünkü Çanakkale Savaşı'nda çok fazla Anzak hayatını kaybetmişti. Ve Anzak köşesinde Mustafa Kemal Atatürk'ün yine söyledikleri var. O kadar gurur verici ki Anzak askerleri için söyledi. Bunu Yeni Zelanda'da da gördük. Albany'de, Avustralya'da da gördük. Gerçekten gurur duyuyorum. Kendimle gurur duyuyorum. Videoda söylediğim gibi bu şekilde kendine güvenen özgür bir bireysem Atatürk'ün doğruları sayesinde, onun bize verdiği haklar sayesinde. O yüzden kimse bize umutsuzluktan, yapamazsın, değişmez, hiçbir şeyden bahsetmesin. Biz böyle bir kahramanın peşinden, böyle bir liderin peşinden, onun ilkeleriyle, inkılaplarıyla yürüyen bir nesiliz. O yüzden gerçekten kimse bize önümüz karanlık, ışığımız yok, karanlıkta kaldık, elektrikler gitti demesin. Bizim yolumuzu aydınlatan kişi belli. O yüzden onu her yerde gördüğümde tüylerim diken diken oluyor ve çok çok özel bir duygu. Devam edelim. Şimdi South Bank'a doğru gidiyoruz arkadaşlar. Bir köprüden karşıya geçeceğiz. Şurada festival köprüsünden. Sonra da Brisbane'ın merkezi denizden uzak olduğu için, yani beachlerden falan, burada yine Avustralya'daki her yerde olduğu gibi lagunlar var. Yani yapay havuzlar. Havuzlar aslında yapay ya. Yapay havuz deyince ekstra olmadı o. South Bank tarafı işte insanların yüzdüğü yerler vesaire. Oraya gidiyoruz. Bakalım beğenecek misiniz? Evet. Buradan da nehrin diğer tarafına geçebiliyoruz. Feribot olmadan köprüyle. Story Bridge biliyorsunuz, artık oraları öğrendik. Buradan da direkt karşıya.
Köprüden şu an karşıya geçtik. South Bank'teyiz. Burada işte kafeler falan filan var muhtemelen. Festivalden kaynaklı design stüdyo var şurada. Bu tarafta lagun var. Şimdi aşağı inelim. Karşısı da böyle. Güzel. Kara kara nasıl yaptınız onu öyle? Biraz çirkin olmuş. Çok huzurlu burası. Çok beğendim. Bak millet çimlerde oturuyor. Oh. Çirkin binaya karşı. İyi bak ortasını delmiş de en azından kapkara olmamış. South Bank'ın içinde Nepal'le böyle dostluk anıtı gibi bir şey yapmışlar. Temple var burada. Haha, özlemişim böyle yerleri. Bak. Nepalese Peace Pagoda. Ve burası da bahsettiğim Brisbane'ın lagunu. İnsanların yüzebildiği. Çünkü nehir var Brisbane'da ve giremiyorlar. Keyifli bir yer. South Bank'ta burada lagun olduğu için bir sürü de kafe, restoran falan var çevrede. Kalabalığa bakın. Şimdi ise feribota bineceğiz. Buradaki feribotlar hem nehrin karşısında duruyor hem bu tarafında. Buradan inip Tenerife doğru gidebiliyoruz. Nehri de görmüş olacağız.
Bundan 4-5 ay önce Albany'de Glenn ile tanıştık. Yol üzerinde sadece 10 dakika sohbet etmiştik ama o kısa tanışma bile bağ kurmaya yetmişti. Eski bölümlerden hatırlayanlar vardır. Glenn Brisbane'a geldiğinde mutlaka uğra demişti. Ve doğum günümde Amanda ve Glenn ile Brisbane'da buluştuk. Harika zaman geçirdik. Motosiklet kültürünün insanları nasıl birleştirdiğini bir kez daha hissettim. Motosikletimi yıkadık, yola hazırlandık ve en önemlisi doğum günümde yalnız değildim.